Selamlar sevgili Geekistan takipçileri. Ben Atakan, namıdiğer Monsieur Frederick. Ultimate Spider-Man'in 9. bölümüyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yani dile kolay 9 bölüm olmuş ya. Yani son bölüme yaklaştık, yaklaşıyoruz.
Jameson's gonna chew my butt if I don't go to the Daily Bugle.
Ya bir efsanenin de sonuna gelmek bir insanı derinden üzüyor, ne yalan söyleyeyim. Ama her güzel şeyin de bir sonu vardır. Hazır göreve gelmişken şunu da belirteyim. Yani klasik cümlemize söyleyelim. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Aboneliğiniz bizim için çok önemli. Başlayalım o halde. Bu sırada Venom abi yine gece gezmesinde. Oo, Beetle.
I require a sample.
Bir örneğe ihtiyacım var. Tek attı lan. <laughs> Şunu da alalım da. Ulan madem senin örneğe ihtiyacın var, takip etmesem, hani görebileceğim şey olmadığı için takip etmesem diyelim. Gitsem kafama göre takılsam ne yapacağım? Mecbur kovalayacak. Çok tuhaf. Bayağı da uzun zaman oldu. Bayağıdır Spider-Man'e devam etmedim. Elim hiç ısınmadı. <laughs> Hiç ısınmadı elim. Tam dersiniz zaten tuzağa geldik yani. Oo, kas basma. Hah. Şimdi adamı niye takip ediyorsun ki? Tamam hallederiz de. Ay, daldı sandım. Lan. Bomba da atıyordu bu ya, doğru. Ah. Aa. Aman. Böyle bana saldırırım zaten. İndiririm onu da.
Mümkünatı yok. Beni bu şekilde indiremez de diyecekken. Abi herif komple lazer koymuş. Ölüm tuzağına düştük. Nedir ya? Ah, vuramadım bu sefer. Aa, niye kaçamıyorum ya? Ya bu sefer vurdum. Çukurdan uzak dur diyor. Oo. Aa, kaçar. Çok kötü yakalıyor ya. Zıpla oğlum. Yakaladı. Yo, alışamadım bir türlü. Kaçamıyorum hareketlerinden ya. Ama indirdim. Heh, tamam. Konser açacağı gibi aç şunu be. Oo, güzel fotoğraf. Ben bunu kullanırım belki. Yanlış hatırlamıyorsam son görev bu. Yani son göreve yaklaştık. Ay anasını be. Bir dahaki videomuz belki de final olacak. Bir efsaneye veda edeceğiz harbiden. Efsaneye de veda edeceğiz derken bir dahaki oyunumuz ne olsun veya bir dahaki tekrar oynanış görmek istiyor musunuz? Onun için bir yorumlarda falan sizden cevaplar bekliyorum. İstediğiniz, yani Spider-Man olmak zorunda değil bu arada. İstediğiniz herhangi bir oyunu söylerseniz oynayabiliriz. Hop, ha. Almadı.
Peter Parker?
Buyurun benim. Kadın Ronaldo gibi vurdu bu kafama ya. Voley attı kafama. Top gibi oynadı benimle.
What happened?
Ne oldu bana? Ah, başım.
Ow!
Au.
Ah!
Kimsin sen?
There is enough tranquilizer in your system to take down a really
Are you?
Sisteminde büyük bir atı uyutacak kadar bir uyutucu var.
large horse. Don't fight it.
Yani sakinleştirici var. Savaşma. Hala sıkıyor ya.
I know who you are, Peter Parker.
Kim olduğunu biliyorum, Peter Parker.
I can get at you and anyone else you know. Mary Jane Watson, Peter Parker.
Herkes, tanıdığı herkese getirebilirim.
Leave my family alone.
Ailemi rahat bırak.
Get in the damn car.
Kadın bayağı mafya çıktı ya. Aileni...
Bad idea.
Bu arada bu kadın insan. Yani bir süper asker formu ve herhangi bir şey yok.
You have no training at all, do you? How have you lived this long fighting as poorly as you do?
Vallahi futbol top gibi oynuyor benimle ya.
I expected more from you. No.
Arkadaş bloğu koyuyor, üttürüyor beni ya.
I was actually looking forward to fighting you. This is a spectacular disappointment.
Ağıtçımız falan da yok. A ile bağlayamıyoruz da.
Get down from there!
Hemen silah, hemen sık. Şunları bir halledelim de.
Ouch! Ah, whatever's in these darts.
Onun ne kadar güçlü vuruyorsa adamlar <laughs> bağlanmadan yerde kalıyor.
Back in the car.
Herhalde Spidey olarak bayağı yumruklarını tutuyor. Şeyde vuramıyorum ya. Sekip de vuramıyorum da aynı zamanda. Blue her şeyi tutuyor. Canım da bayağı indirdi ya. Ne lan bu? Sen nasıl çıktın?
Güzel hareketti bu. Ve bütün memleketin trafiğinin içinden geçtiler. Tebrik ediyorum. Bak bak hal yaptıklarına bak. Avel sen bakmayınca olmayacak. Bir şey olmamış olacak.
I can barely hold on.
Hang on! I'll help you!
First you try to kill me, now you're helping me?
I've been hired to capture you, not to kill innocent people.
Aw, you're crazy with a heart of gold.
Kalbi temiz olan bir delisin diyor. <laughs> Güzel, doğru.
Move quick.
I'm moving as fast as I can.
Acele et. Elimden geldiği kadar hızlı oluyorum.
Oh.
Üstü olması lazım diyor. Ha, burada evet.
I'll get you down.
How are you gonna do that?
If you're gonna be like that, I could just leave you hanging there.
Mutant dedi lan. Seni burada bakabilirim eğer böyle yapacaksan.
Mutants are people too.
Mutantlar da insandır.
Okay.
Tamam. Bu saç kesimin gerçekten çok kötü ya Peter.
Okay, can we stop all the...
Kadın Terminator anasını satayım. Bırakmıyor görevini ya. Ay çok kötü vurdu. <laughs>
You're just gonna stand there?
Öyle duracak mı? Orada öyle duracak mısın?
Thinking about it.
Düşünüyorum. Milletin yarısı Spidey'nin kim olduğunu biliyor.
Eddie's getting away. Crazy silver hottie threatened my family.
Devam.
I should let Eddie eat her. He'd be doing me a favor.
Eddie'nin yemesine izin vermeliyim.
Then I'd feel guilty about that too.
Hatta bana iyilik yapmış olur.
I don't have enough things to feel guilty about.
Ama işte kötü hissederim.
So now here I am, trying to save the crazy woman. If my life were any more stupid, it would be on network TV.
Eğer ailemizi tehdit eden bir tane kadını kurtaracağız şimdi. Yapacak bir şey yok. Merhaba abi.
Those darts have my brain all swimmy.
Ya bu arada ya bütün boss fight'lar arasında belki de en iyi ikincisi buydu ya. Yani şeyle Silver Sable olan dövüş. Yani ilki Rhino'ydu. Rhino gerçekten çok iyiydi. Ya da ilk boss fight olduğu için bu kadar iyi gelmiştir. Ama geri kalan diğer dövüşler hiç öyle bir efsanevi ya da bir akılda kalıcı bir şey değildi.
Hani Green Goblin mesela işkence gibiydi. Hani kötü olarak söylemiyorum. Ya ciddi işkence gibiydi yani. Hani saldıramıyorsun, şeyi kendisini savunuyor şeyle, o alev aurasıyla. Hani vurmaya şey şansım yok. Rhino biraz daha anlaşılabilirdi. Neydi başka? Beetle dövüşleri, yani ikisi de kötü değildi. Hani bir ayrı bir şey katıyorlardı. Değişiklik katıyorlardı. Ama hiç öyle ne bileyim. Yani ilk Beetle dövüşü biraz daha akılda kalıcıydı mesela.
Oh, I don't know if I'm gonna make it.
Venom dövüşü kesinlikle değil. Başka dövüştü şu anda aklıma gelmiyor. Hani Shocker'ı story olarak saydığımız için onu boss olarak sayamayız. Electro falan da yani o kadar akılda kalıcı değildi. Yani çok Electro mesela en kötü olabilir yani. Çünkü çok hataları vardı. Arabaları atmaya çalışıyorum. O reklam panolarına patlamıyorlar falan, çok şeydi. Sıkıntılıydı.
Lady?
Başladık.
Crazy lady? I can't leave
Üçüncü roundumuz geldi. Venom. Lan yapıştırdı.
My head. Ow. Ah.
Allah Allah. O türlü vuramadım ya.
The tranks weren't enough. Now I've got this screwy Eddie headache again. Crazy lady, please wake up.
O ne lan?
Stop it, Eddie.
Ah. Bu sefer zıplamaya basmadı.
My head. I have to stay close to Eddie.
Aa, sonunda vuruyor sürekli ya.
But if I stay close for too long, it feels like my brain will explode.
Sinir oldum. O benim hatamdı.
You have to stop this.
Millet var içinde. Abi havada vuruyor. Neyse Allah aşkına canım var.
You have.
Zaten daha iyi oldu. Böyle biraz daha böyle şey pamuk ipliğindeymiş gibi hissettiriyor.
Can't stay too close for too long.
Dişe diş gibi.
I'm starting to think you like it, Eddie. My head. Staying close to Eddie for too long is not a good idea.
Kaybolan umutlarımı atar gibi araba atıyor bana.
Are we done, Eddie?
Bitti mi Eddie? Bitmiş.
Ah, thank goodness. I didn't know how much longer I was going to be able to stay conscious.
Sonunda. Ah, ne kadar dayanabilirdim bilmiyorum. Ah. Bir taşla iki kuş. Oo. Bir sonraki bölüm ne gelecek belli oldu.
What was that?
Bu da neydi?
What? What's happening?
Ne oluyor?
Oh my God.
Aman tanrım.
I know.
Seni biliyorum. Sen. Parker. Tamam gençler, bence burada bitirelim. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın, esen kalın efendim.